Arkadaşlar, Avenews A V M'ye geldik Kuveyt'te. Burası kapalı büyük bir A V M ama sanki dışarıda gibisiniz. Klima ile soğutuluyor çünkü dışarısı çok sıcak. Herkes A V M'lerde.
Global tüm mağazaları bulabilirsiniz. Ayrıca çok lüks ve pahalı ürünlerin satıldığı özel bir bölüm de var arkadaşlar. Burada biz sadece dışarıdan bakabildik. Birçok noktada mescit bulunmaktadır. Maşallah namaz kılan çok fazla arkadaşlar. A V M'de genel olarak dış mekan konsepti uygulanmış. Ben A V M ortamını çok fazla sevmeyen birisi olarak bu konsept hoşuma gitti. Çok büyük olduğundan dolayı eğer alışveriş yapacaksanız bir gün bile zor yeter arkadaşlar.
üç yüz seksen yedi dinar, yani otuz sekiz bin lira, kırk bin lira gibi fiyatlar var. Amerikan turistler, valizler burada aşırı uygun. Ee, bin dört yüz bin beş yüz lira bu kabin valizler. Türkiye'de beş bin altı binden aşağı göremedim.